Dünya Savaşı sırasında kendi halinde bir fizik profesörü, Alman...
Morhart köyünde. Şu anda kapalı. Tamam, burası.
Filmlerinin hakim ögesi. Bir de bu yanı var filmlerinin. Suç unsurunu alıyor, onu sorguluyor ve ondan oldukça ilginç yorumlar getiriyor.
Evet, tabii dediğine bir ölçüde katılıyorum. Büyük bir biçim ustası.
Şimdi daha güzelim değil mi? Değil mi? Merhaba. Ne kadar dakiksin. İçeri gel.
Onun bir Alman bir de Amerikan dönemi var. Alman döneminden filmleri değilse de, çünkü onları elde etmek gerçekten zor oluyor. Amerikan döneminden elimize geçen bazı filmleri bu kuşakta sizlere daha önce sunmuştuk. Çünkü Fritz Lang
Biraz sinirlisin değil mi? Karnı acıktı herhalde.
İnsanların aç olduğu yerde kedilerin de aç olması doğal.